Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Benan Bayram, kanalıma hoş geldiniz. Hemen şöyle bir başlayalım. Başlıkta da gördüğünüz gibi AirPod'umu parçaladım sizler için. Tabi sizler için diyorum ama AirPod'umun bir tarafı oksitlenme yapıyordu. Yani şarj almıyordu. Bir taraf çalışıyor. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Bluetooth anlık açılıyor bazen. Ama yani gayet güzeldi. Ama sesini biraz beğenmiyordum. Hani tok bir ses yoktu, bastı. Hep tiz, böyle bir ince bir sesi vardı. Kulağa bir haz verme duygusu falan yoktu yani. O yüzden de hoşuma fazla gitmemişti. Ben de içini bir parçalayayım dedim. Yani nelerle karşılaşacağım. İçini nasıl bir dizayn yapmışlar. Yani içindeki kartı şöyle bir inceleyelim. Kaç voltta çalışıyor? Gerçi pilin üzerinde voltaj yazmıyor ama lipo pillere benziyor. Performans piller, lipo piller bilmiyorum. Bu da lipo pil mi? Lipo pile benziyor ama. Lipo pil olabilir. Şöyle bakın, hemen çalışmaya da başladı. Bu sağ taraf oluyor. Bu da sol taraf. Yani sol tarafta şarj olmuyordu. Aynen sol taraf. Bakın hatta siyahlığı görebiliyor muyuz? Hatta biraz şöyle net diyeyim. Şöyle bir saniye. Evet. Görebildik mi? Şu siyah noktada. Şöyle şu siyah noktada. Evet. O yüzden bu sağ kulaklık şarj olmuyor. Benim de canım sıkıldığı için yeni bir AirPod aldım tabii bunu. Emekte ayırdım. Şu an çöpe atacağım diyorum ama çöpe atmayayım diyorum. Hani illaki böyle bir inceleme yaparım diye kenarda tutmuştum. Nasip de bugüneymiş. Gördüğünüz gibi kaç voltta çalışıyor hemen şöyle bir inceleyelim. Şöyle tam şunların altlarına doğru. Şöyle hemen 5 volt diyor. Şöyle çevirelim. Evet, artı 5. Görebildik mi? Artı 5 volt. Şurada da artı 5 volt. Şurada da artı 5 volt. Şöyle yine Apple girişli şurası. Şöyle netlemem gerek. Apple girişli. Şuralarda iki tane mıknatıs var. Hatta 3 tane. Birincisi şu, ikincisi şu, üçüncüsü şu da ortadaki. Yani şu şekilde. Merak ettiğiniz, hatta sormak istediğiniz sorular varsa söyleyebilirsiniz. Aslında ben bu pili kullanabilirim. <laughs> Şimdiden çok teşekkür ederim. Kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basıp yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın.